Evet, herkese yeni videodan merhabalar. Bugün PUBG Mobile'e gelen A7 güncellemesinin sezonuna bakacağız. Şey bitti, yeni sezon geldi. B6 S18 kademeye bakacağız. Platine düşürmüş. Yani ben As 2'ydim galiba, 1 mi 2 mi neydim? Evet. Şöyle birkaç ödül gelmiş. Bunda DBS veriyor. Ben bunları indirmedim. Şimdi gördüm çünkü. Burada maske falan veriyor. Ekstra da aman aman başka bir şey yok yani. Aynı hemen hemen her şey. Şöyle bir dakika bakalım. Etkinliklere vesaire şunları alalım. Neymiş? Birlikte inşa edin falan filan. Bilmek. Da ona geçelim. Bu neymiş? Ne garip market gibi bir şey. Nasıl bir arkadaş ekle, bir partner edin, arkadaşlarınla 3 maç tamamla, 3 arkadaş ekle. Her sohbet edin, arkadaş ekle, 6 arkadaş. Şu birliktelik haricinde diğer hepsi çok kolay yani. Hatta yapmışız bile. Hepsi çok kolay. Son tarih ne zaman? Ne kadar var? 13 gün falan var. Yapılır yani. Şöyle bir set var. Süreli mi bunlar? Kask var, gözükmüyor. Neyse, bunlar önemli değil o kadar. Burada alacağınız şey ne olur? Ne bileyim, popülerlik alırsınız. Gül falan alırsınız. Başka da alınacak bir şey yok yani. Şeye gelelim hemen, şu sezon sonu ödüllerine gelelim, bana verdiklerine. Şimdi burada ne var? Sprey var, bunu geç. Tavuk vermiş bir tane. Bunları da geç. Nereden bakıyoruz biz onu? Bir dakika, şeyden yapıyoruz. Şöyle bir ünvan verdi. Son sezon az.
Bu bambaşka bir şey. Onu nasıl çıkarıyoruz ya? Bitmedi mi o? Ve şöyle profil tarzı, stili artık her neyse. Bir şekilli şukurlu bir şey vermiş. Başka da bir şey vermemiş herhalde. Neyse. Tamam, böyle hemen Royal Pass'e bakalım. Şöyle en başta direkt bir tane seti veriyor. Pek öyle güzel bir set gibi durmuyor. Bu ne? Mikrofon mu? Çok iyi ya. Şöyle robota desen veriyor, anlamadım. Çok garip. Şöyle güzel bir uçak var. Şurada bir şey kaçırdık mı, ben onlara hiç dikkat etmiyorum hep. Yani güzel. Bedava bir animasyona göre güzel bence. Şöyle güzel bir kask var. Bu arada ben bunu çok sevdim. Birinci seviyeleri hiç güzel olmuyor ama üçüncü seviyesiyle ikinci seviyesi çok iyi. <clears throat> Bu arada biraz sesim kısık, o yüzden çok bağıramıyorum. Şöyle basit güzel bir paraşüt var. Sonra vektör var. Vektör yani düz. Sade bir şey. Bu animasyon güzel. Bu kadar da güzel değilmiş. Şöyle bir set var. Bir de saç var. Garip. Bakalım başka şöyle bir şey veriyor. Kuantum fırtınası kuponu. Evet, ufak bir sıkıntı oldu internette. Geldim ben. Şöyle bir bizon veriyor. Evet, yine oldu. Evet, galiba benim video çekmemi istemiyor Türk Telekom. Uğraştırıyor biraz. Şöyle bir bizon var, mavi sade tasarım. Bir de ölüm duyurusu var. Ona bakabiliyor muyuz? Yani hiç yoktan iyidir. Basit bir tasarım. Ya yine bildiğim şey, şöyle bir skin veriyor. Bu güzel bu arada. MK çok kullanılmaz ama güzel. Şu animasyon <laughs> beni biraz güldürdü.
Biraz otistik. Şu çanta da aynı şekilde güzel. Kask gibi. Ama birinci kademesi biraz zayıf kalmış yine. Şöyle bir amblem veriyor avatar. Şöyle bir süs veriyor. Aa, bu sallanıyormuş böyle. Onu da yeni fark ettim bak. Şöyle C36 veriyor. Bu çok hoşuma gitti. Çok kullanılan bir silah değil ama bence gayet güzel. Şöyle basit bir set veriyor. Önceki sezonda birebir bunun aynısı verdi yani neredeyse. Şöyle buggy veriyor. Yani sade, hoş, güzel. Hiç yoktan iyidir. Şöyle bir Uzi, Mekon, her neyse. Sis bombası güzel. Şu animasyon gerçekten güzel yani. Zaten son birkaç Royal Pass'tir. Verdiği skinlerin böyle inceleme animasyonları, onlarla alakalı bir dans veriyor. Şöyle bir M24 var. Hoş, sade. Bir de şöyle bir set var. Ses full, müzik sesi kapalı ondan galiba. Güzel. Ben beğendim açıkçası. Şöyle görevlere falan bakalım. Bir şey yok zaten. Buralar aynı. Şu kılıç var da abi, bu nasıl kullanılıyor? Bana hiç çıkmadı karşıma. Sandık diyelim. Bunları ben indirirsem ömrüm biter benim. O yüzden indirmeyeceğim. Yani yine şu uçak bu arada hoşuma gitti. Çıkarsa güzel olur. Öncekindeki uçak çıkmıştı bana. Güzel. Şunları da alalım. Boş değil yani. Elimizde dursun. Tamam diyelim. Evet. Premium hala gelmedi. Onu anlamadım ben sebebini. Yine günlük cihazımızı da aldık. Evet, bu premium niye gelmedi? Ben bunu anlamadım. Gelmesi lazım yani. Şunun mu bitmesi bekliyor? 20'si diyor. 2 gün var. Ya onun yerine gelir. Ya da bir gün var bunun yerine gelir. Ya muhtemelen bunun yerine gelecek yani. Pardon, üsttekinin yerine gelecek. Evet. Eğer olsaydı, gelmiş olsaydı kasaları burada açardım şu an ama gelmediği için açmayacağım. Başka videoda saklayacağım. Ben beğendim. Şöyle hatta şuraya da gelelim. Şurada CA var. Bunları alalım mı? Ne yapalım?
Burada her şey aynı yani. Şu Kar 98 alasım var. Alsam mı emin değilim. Çok da fazla istiyor yani. Her 1500 1800 falan istese verirdim de. Şu AVM yani buna verilmez abi. Yine MK güzel. Bu arada MK alınır. M249 yani Groza alınmaz bence ama paraşüt güzel. Paraşüt gerçekten güzel. Bu AUG zaten alan ne diyeyim artık. Hiçbir şey değişmiyor yani kartel. M24 de aynı. SKS garip bir tasarımı var. Şurada kurt mu var, köpek mi var, bir şey var. Aynı yani. Değişiyor bir şey yok. Bu sezona paraşütünü de ben indirim. Yani ilginç. Güzel diyeyim. Şurada herhalde Royal Pass'teki adam var. Şuraya da yazmış. Yani normal. Royal Pass'in adını taşıyor. Sezon adını taşıyor daha doğrusu. Ben bunlara bakayım, duruma göre ihtiyacım olursa alırım. Başka da alınacak bir şey yok zaten. Evet, umarım beğenmişsinizdir videoyu. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın ve hoşça kalın.